Bu kendini beğenmişler var ya, öldün. Hayırlı olsun. Nur topu gibi akıl verici, seni aşağılayan yeni bir dost edindin. Şimdi kendini beğenmişlerin en çok kullandığı numara ne biliyor musun Mücahit? Çay içen var mı ya? Çay, çay içiyor musunuz? Hop! Hadi hayırlı olsun.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahit'im, merhabalar.
Hocam yorumlarda gelen soruları size sormaya devam ediyorum. Narsistlerden, sinsilerden usandık. Bir de şimdi çok gelen sorulardan birisi de hocam çevremizde çok fazla böyle kendini beğenmiş ukala var.
Oh!
Bunlarla mücadele etmemiz lazım.
Güzel.
Taktik lazım. Bize ipuçları verin.
Güzel.
Bunlardan nasıl korunabiliriz diye.
Tamam. Güzel. Şimdi aslında kendini beğenmişlerden korunmanın yollarını anlatayım ben. Bu kendini beğenmişler var ya, hem kendine zararlı, hem memlekete zararlı, hem çevreye zararlı. Bu ego, büyük egolu insanların küçük numaraları var. Şimdi onları yakalayıp nasıl çözeceğiz? Şimdi bu kendini beğenmiş çevrenizde akrabanız da olabilir. Yani ailenizden kişilerde çok değişik bir sürü insan tipi var böyle. Şimdi bir numarayı anlatıyorum. Kendini beğenmişlerden. Şimdi kendini beğenmişlerin en çok kullandığı numara ne biliyor musun Mücahit? Her şeyi biliyormuş, sen bilmiyormuşsun, sana akıl veriyormuş izlenimi verir.
Evet.
Bunu da niye yapar biliyor musun? Ezilme korkusundan. Yani ortamda ben biliyorum, beni ezemezsiniz, beni aşağılayamazsınız, ben de biliyorum, ben de varım demek için. Yani işin özü şu, kişi kendisini aşırı öne çıkarır. Bak ortamdasın mesela, biriyle böyle oturuyorsun, herkes birbirine şey yapıyor. Sen de orada arkadaşlarla bir şeyi konuşup sohbet etmek için dedin ki ya bir tane araba alayım. Ne yapacağım? Böyle hemen bu kendini beğenmiş tip. Sanki senin kafan hiç basmıyor. Beyinsizsin sen. Hiçbir şeyden anlamıyorsun. Araştırmamışsın. Sırf akıllı o. Hemen kendini öne atar. Aslında bu konuşanların çoğunun araba alma tecrübesi de yok ha. Yani galerici olsa gam yeme. Senin kadar belki bilmiyor ama işte bak bu konuda araba konusunda dikkat edeceksin. Çok önemlisin. Durdursan resmi. Abi sen nereden biliyorsun araba almayı desen? Ne demek nereden biliyorsun ya? Biz o kadar. Ya tamam nereden biliyorsun yani? Sen bu işi kaç kere yaptın? İşte bu insanların kökeni şu. Ben de varım. Silik değilim. Ezik değilim. Beni de dinleyin.
Bunların bu numarasını çökertmenin ince bir yolunu söyleyeceğim. Bak. Önce nazikçe diyeceksin ki vallahi çok sağ ol ya, bu fikirlerin güzel. Bir şey soracağım diyeceğim böyle nazikçe. Sen daha önce bu söylediğin arabayı aldın mı hiç? Orada kişinin mantık boşlukları var ya, oralara nazikçe giriş yaptın mıydı bu telaştan dolayı hemen konudan çıkar.
Evet. Afallar.
Bak tekrar ediyorum.
Evet.
Kendini beğenmişin en büyük korkusu neydi? Mücahit'in biraz önce söyledim. Ezik düşme, bilgisizmiş gibi görünme, bir şeyden anlamıyormuş gibi görünme korkusu.
Yani ortamda boşluğa düşmez.
Sen tabii o korkuyu tetikleyici bir soru sorduğun anda kişi tekrardan savunma mekanizmaları devreye girer.
Evet.
Hop. Kaldı ortada. Yani ne diyeceksin yumuşakça? Diyeceksin ki e, valla bu verdiğin fikir çok güzel aslında. Bir şey sorabilir miyim ben ya? Sen daha önce bu arabayı aldın mı? Zıt
Onu almadım da şu markayı aldım.
diyecek. E, bu farklı mı bu ikisi diyeceksin. Yine o mantık boşluğunun üstüne üstüne gideceksin. Bence araba... Ya bir şey söyleyecektim. Çay içen var mı? Hemen vın.
Kaçacak. Evet.
Bir. Bunu yap. Şimdi size bir şey daha söyleyeyim mi? Ekip. İyi dinle arkadaşım. Bu kendini beğenmiş tip sana söylediği yerden boşluğa düşüp kötü durumda kalacağını anladığı için tekrar kaçma refleksi başlarsa beyni bunu hatırlatır, bir daha senin bulunduğun ortamda bu tip numaralar yapamaz. Yani beyin travmatik anları kaydediyor ya.
Evet.
Bu bir daha sana böyle bu tip numaralar, bu tip şeyler yapamaz.
Peki e, biz ona evet ya sen iyi biliyorsun anlatsana öğret bana da filan dersek.
Öldün. Hayırlı olsun. Nur topu gibi akıl verici, seni aşağılayan yeni bir dost edindin. Bak, ben çok görüyorum danışanlarımda bana şey diyenler oluyor. Hocam işte ben çok eziliyorum. Sen ezdiriyorsun bak. Birisi senin izin vermeden gelip sana vuramaz yani. Sen müsaade ediyorsun. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Bu kendini beğenmiş tiplerin en çok e, şey yaptığı konulardan birisi de toplum içinde kendisinin bir özelliğini öne çıkarıp o özelliğine sanki oradakiler özellikle sen muhtaçsın gibi bir şey yapar. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben çok dikkatli birisiyim. Çok dikkatliyim. Bakınca her türlü ayrıntıyı görürüm. Mesela internette arabayla ilgili çok şey görüyorum ya. Hemen hemen dikkatim gelir. Hemen anlarım yani.
Yani ne demek istiyor? Bana muhtaçsın ya. Sen yok bitiksin ya. Sen kimsin ya araba alıyorsun bensiz? Ben olmadan neyine araba? Sen kimsin? Bunu demek istiyor. Sen diyeceksin ki orada bak mutlaka bu dediğimi yapacaksın. Asla buna müsaade etmemenin nazikçe yolu. Ondan çatışmaya girersen kötü zarar verici bir noktaya götürür. Burada ne yapacaksın? Kendisine bir özelliğini çıkardı. Ne dedi? Ben çok dikkatliyim biliyor musun dedi. İşte bilmem ne falan. Ben bir şey soracağım. Ee, sen dikkatli olduğun için soruyorum. Ee, bu iki arabanın onun bilmekte zorlanacağı ayrıntı bir bilgi sor. Şimdi onun en büyük korkusu küçük düşmek ya. Küçük düşme korkusunu tetikleyici bir şey sorduğun anda otomatik oradan kaçar. Ben çok dikkatliyim. Biliyorum bak sen o kadar dikkat edin. Bir şey söyleyeceğim. Bunların e, yakıt tasarrufu kaç mililitre diye atıyorum. Bir şey sor. Onun bilmekte zorlanacağı ayrıntıda bir şey. Yani e, bilemedim ben falan. Vın. Hemen. Çay içen var mı ya? Çay, çay içiyor musunuz? Hop! Hadi hayırlı olsun kaç. Demek ki kendini beğenmişlerden en kritik konulardan birisi kişinin seni ezmesini engelleyecek bir duruş göstermen lazım.
Ve ortamda ukalalık yapmasını engellemek lazım.
Çünkü seni aşağılayarak yapıyor orada. Sen dikkatsizsin, ben biliyorum seni ya. Sen şey yapamazsın. Yani sen kafan basmıyor, beyinsizsin. Anlayışsız, aptal bir insansın da o çok zeki. Sen ona muhtaçsın. Ya yalvar anlamında söylüyor. Buna devam etmemiz lazım Mücahid'im. Ee, bu, bu seri çok önemli. Bak çok önemli. Kendini beğenmişlerden koru.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah Mücahid'im geliyor. Bunun devamı geliyor. İzleyin mutlaka.